Arkadaşlar herkese selam. Bugün çok istediğiniz Emir Can İğrek'ten Nalan şarkısının kolay versiyonu göstereceğim. Çeşitli ritimler göstereceğim ve bir tane de arpej göstereceğim. Bu şarkıyı çalmayan kalmayacak bu videodan sonra. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şarkının akorlarına gelirsek şarkı toplamda 5 tane akordan oluşuyor. İlk akorumuz EM akoru. Şöyle penayı bırakayım. Zaten siz bu akorların hepsini biliyorsunuz benim diğer ders videolarımı izlediyseniz. İkinci akorumuz AM akoru. Şöyle. Üçüncü akorumuz DM akoru. Şöyle basılıyor. Dördüncü akorumuz G akoru. Beşinci akorumuz F akoru. F normalde böyledir biliyorsunuz. Ama ben baresiz gösteriyorum. Sizin için şarkıda baresiz çalacağım. Yeni başlayan arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar şarkının çalımına gelirsek şarkının başında ilk önce bir tane arpej göstereceğim. Arpej kullanmak istemeyenler için iki tane ritim göstereceğim. İsterseniz bu ritimlerle şarkıyı baştan sona kadar çalabilirsiniz. Konuşamadım her zamanki gibi. Arkadaşlar ben şimdi size arpej'i göstereceğim. Arpej şu şekilde olacak. Böyle ritim tarzında böyle değişik bir arpej. Şu şekilde. Kodlamasına gelirsek zaten ekranda yazacağım ben. Pima im şeklinde oluyor. Yani P, I, M, A, I, M. P, I, M, A, I, M. P, I, M, A, I, M. En alttaki tele vurmuyorsunuz. Kodlaması bu. Çalarken arkadaşlar arpeji şu şekilde yapıyorsunuz. Mesela şöyle yapmıyorsunuz. Bunu yapmıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Bilmiyorum bu şekilde yapmak yeni başlayanlar için daha mı kolay acaba daha mı zor onu kestiremiyorum ama bu şekilde olacak. Hatta örnek çalarsam da bu şekilde oluyor. Sana yanığım ama bu ateşi harlama Nalan. Hani böyle ne bileyim sanki arpejlerle böyle slow tarzı bir ritim gibi geldi benim kulağıma. Daha yeni keşfettim ben de size göstermek istedim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben size şarkıyı elimden geldiğince söylemeye çalışacağım. Arpejli kısmını. Sana yanığım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada.
Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerin kopar burada yapma, Nalan. Ben karşısının taksisiyim, ömrünün ayaksisiyim, olmaz Nalan. Orada yine bir şarkı sanki söyleyemedim her zamanki gibi. Arkadaşlar arpejli şekilde bu şekilde çalınıyor. Şimdi şarkının ritimlerine geçelim. O şeklini göstereyim. Şimdi arkadaşlar ritimlere gelirsek dediğim gibi çeşitli ritimler göstereceğimi söyledim. Hangisini çalmak size daha kolay gelirse onunla çalarsınız. Hangisi sizin kulağınıza daha güzel gelirse onunla çalarsınız. O sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Göstereceğim ilk ritim şu şekilde kolay bir ritim. Yani ne yapıyorum? Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Bunu şarkıda söylersem bu şekilde oluyor. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Orada yanlış akor bastım da neyse arkadaşlar. İlk ritimimiz buydu. Şimdi sıra ikinci ritimimizde arkadaşlar. Bu ritmi zaten siz diğer videolarımdan bilmelisiniz arkadaşlar. Bunu ben göstermiştim size. Yavaş şekilde çalarsam. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Size şimdi çok uzun gelmiş olabilir. Benim her zaman dediğim gibi ritim çalışma tekniği olarak ritmi ikiye bölün arkadaşlar. İlk önce şu kısmı yapın. Buraya yapın. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Zaten ekranda şu an yazılı ritim. Geri kalanında ne var? Yukarı, yukarı, aşağı, aşağı, yukarı. Birleştirirseniz bu şekilde. Şarkıda söylersek
Sana yanığım ama bu ateşi harlama, Nalan.
Şimdi arkadaşlar son göstereceğim ritme gelirseniz bunu hiç yapmayabilirsiniz ama ben göstereceğim size belki yapan olur diye.
Yani ne yapıyorsunuz? Vur, çek, şöyle vuruyorsunuz. Bakın. Sonra hepsini çekiyorsunuz. Hepsini birden. Bakın ilk önce vur, en alttaki 3 teli çek, vur, sonra çek. Hepsini çek şöyle. Yani hangi çekiyorsunuz? Pima, hani pima arpej yaparken pima kullanıyorsunuz yani P, I, M, A. Bunların hepsini çekiyorsunuz. Yani gidip de tüm telleri birden çekmiyorsunuz yani. Bunu hızlandırıp şarkıda kullanırsak.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Sana yanığım ama bu ateşi harlama Nalan.
Bu şekilde de gösterdim. Hani çok gösterememiş olabilirim çünkü ilk defa gösterdim birine bu ritmi. Yani sizlere gösterdim ilk defa. Normalde kendim ara sıra çalıyordum ama o yüzden kusuruma bakmayın gösteremediysem çok. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Şarkı aşağı yukarı bu şekilde çalınıyor. Zaten fazla bir esprisi yok. Arpej gösterdim. Çalamayanlar için ya da çalanlar için ekstra ritimler gösterdim. Umarım yapabilirsiniz. Yapamadığınız bir yer olursa da yorumlara yazarsınız zaten. Oradan hepinize destek olurum. Oraya da geçtim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Aşağı Instagram adresimi yazıyorum ben zaten. Oradan da size destek olabilirim. Onun dışında buna benzer videolar için takipte kalmayı unutmayın. Sırayla tüm videolar gelecek. İstediğiniz tüm videolar gelecek. Hepsini zaten görüyorum ben yorumlarda. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.